Herkese merhabalar, Binnurlu Lezzetler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli, çok güzel bir Arnavut ciğeri hazırlayacağız. Malzemelerimiz 6 adet orta boy kuru soğan, 7 adet orta boy patates, 1 su bardağı un, tuz, kırmızı toz biber, kimyon, 1 demet maydanoz, 750 gram ciğer. İlk olarak patateslerimizi küp küp doğrayarak kızartmak için hazırlayalım. Ben bu arada yağımın altını açtım, ısınmaya bıraktım. Patateslerim hazır. Isınan yağın içine patatesleri bıraktım. Bir tane buzdolabı poşetinin içine bir su bardağı un, bir çay kaşığı tuzumuzu attık. Unla tuzu karıştıralım. Bu işlemi ciğerleri unlamak için yapacağız. Normalde bu işlem bir tepside oluyor ama bu şekilde çok pratik ve çok kolay oluyor gördüğünüz gibi. Ciğerleri de poşete alıyoruz. Poşetimizin ağzını bağlayarak, poşetimizi sallayarak ciğerlerimizin her yerini aynı şekilde eşit şekilde unluyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok pratik bir yöntem. Ciğerimizin fazla unlarını elekten geçirerek alacağız. Bu şekilde fazla ununu alıyoruz. Bu şekilde ısınan yağımızın içine ciğerlerimizi bırakıyoruz. Patatesimiz pişti hazır. Ciğerlerimiz de pişti. Biz de bu arada soğan piyazımızı hazırlayalım. Soğanlarımızı bu şekilde ince ince halka halinde doğrayalım. Bir çay kaşığı tuz atarak soğanlarımızı ovarak acı suyunun akmasını sağlayalım. Soğan piyazımız için maydanozumuzu doğrayalım. Çok lezzetli ve çok güzel bir tarif. İnşallah siz de en kısa zamanda dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Ciğerlerimizi bu şekilde süzgeçten geçirerek yağını tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti.
Ciğerlerimiz hazır. Ben üzerine pul biber, kimyon ekledim. İsteğe bağlı. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ama kimyonla, toz biberle çok muhteşem oluyor lezzeti, kokusu. Çok yakışıyor ciğere kimyon. Patateslerimizi de üzerine ekleyip karıştıracağız. Bütün malzemelerini güzelce harmanlayarak karıştıralım. Piyazımız için limonumuzu sıkalım. Maydanozumuzu, soğanımızı ekledik. Ben kırmızı toz biber de ekledim. Limon suyumuzu ekledik. Karıştıralım. Ve Arnavut ciğerimiz hazır. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.